Arkadaşlar ilk önce köpüğü kaçıyor ama. Köpüğü elimize sıkıyoruz, sonra böyle böyle sürüyoruz. Sonra da böyle böyle seviyoruz, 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 seviyoruz. Sonra tarıyoruz. O kendisi kuruyor. Sonra bitiyor. Bu kadar. Basit yani. Bay bay. Tamam mı? Şimdi ben tarayacağım. Kafasını da ben, tamam mı? Kafasını ben. Tamam. Kafası zaten küçük. Küçük olanı ben. Şu yerlerini de aynı yeri değil. Popusunu da yıkadık çünkü. Burası mı? He. <laughs> Şurası yatacağım. <laughs> Orası mı? Taraş. Kafasını da sen. YouTube'a göndereceğiz şimdi, değil mi?
Evet babacığım.
Bak dede YouTube'a göndermiyor ki.
Dede bilmiyor demek ki babacığım.
Hı.
Sen dedeye öğretirsin.
Kafa saçımı tarar mı bu?